İlk olarak karıştırma kabının içerisine 125 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağı, bir tane yumurta sarısı, yumurta beyazını da üzerine süreceğiz. 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık salça ekliyorum. 1 yemek kaşığı sirke. Son olarak ise 2,5 su bardağı un ekledim. Tam tamına bu harcımın içerisine 2,5 su bardağı un denk geldi. Şimdi yarım su bardağı da ihtiyaç olur diye bu 2,5 su bardağını ekledik. Bu yarım su bardağı unu da bir kenara koyuyorum şimdi. Bir yoğurup toparlayacağım. İhtiyaç olursa azar azar ilave edip hamurumu toparlayacağım. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Bir parmak kadar daha un ekledim. Şimdi bir paket kabartma tozu da un ekleyerek hamurumu yoğurarak toparlıyorum tekrar. Görmüş olduğunuz üzere hamurumu toparladım. Şöyle elimi sıkıyorum. Şekil alabiliyorsa ve eli yapışmıyorsa hamurumuz olmuş demektir. Şöyle görmüş olduğunuz üzere kolay şekil alabiliyorsa ve eli hiçbir şekilde yapışma olmuyorsa tamamdır. Geriye 3 su bardağı undan bu kadar un kaldı arkadaşlar. Şimdi ise hamurumuz hazır olduğuna göre şimdi şekillendireceğiz. Ceviz büyüklüğünde hamur bezeleri koparıyorum. Şöyle avucumun içinde bastırıp iç harcı olarak ise lor peyniri ve maydanoz karışımı ekliyorum. Daha sonra ikiye katlayarak uç kısımlarını kapatıyorum. Görmüş olduğunuz üzere tuzlu kurabiye poğaçalarımız hazır. Tekrar şöyle avucumun içerisinde bastırıyorum. Peynirli maydanozlu karışımı hamurun içerisine ekliyorum. Hamurumu ikiye katlayarak uç kısımlarını kapatıyorum. Minik minik tuzlu kurabiyeler elde ediyoruz. Şekillendirmiş olduğum tuzlu kurabiyelerimin hepsini tepsiye diziyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size bu lezzetli tarifi Antalya'dan hazırladım. Aslen İzmirliyim ama Antalya'da ikamet etmekteyim. Sizler için lezzetli, salçalı, tuzlu, böyle tam bir pastane kurabiyesiyle geldim. Tuzlu kurabiyeler. İçerisinde salçalı ama muhteşem ağızda eriyen bir kurabiye. Şöyle tekrar bir tanesini de şöyle elimle açıyorum. Misket büyüklüğünde yapıyoruz. Daha sonra avucumun içerisinde elimle bastırarak hamuru açıyorum. Maydanozlu lor peynirli karışımı içerisine ekleyerek hamurumu ikiye katlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere tuzlu kurabiyelerimiz hazır.
Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik garantili tarifler paylaşıyorum. Tariflerimi denediğiniz ya da denemediğiniz, beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz takdirde mutlaka yorumlarda olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Mutlaka yazınız. Görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiyelerin hepsini şekillendirip tepsinin içerisine dizdik. Toplam tam tamına 39 tane kurabiyemiz oldu. Ceviz büyüklüğünde hamurlar hazırlayıp mini mini kurabiyeler elde ettik. Şimdi bir tanesini alarak ilk olarak yumurta akına bandırıyorum. Daha sonra kavrulmuş susama buluyorum arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka susam mutlaka kavrulmuş olsun. Kavrulmuş susam bu kurabiyeye muhteşem bir lezzet veriyor arkadaşlar. Eğer ki zamanınız yoksa normal kavrulmadan da hazırlayabilirsiniz. Ama önerim kavrulmaktan yana. İlk olarak yumurta akına bandırıyorum. Daha sonra susamı buluyorum. Daha sonra tepsime diziyorum. Deneyen ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ziyade olsun.
Lezzetli, kolay bir tarifle artık yavaş yavaş videomun sonuna yaklaşmaktayım.
Tüm kurabiyelerimiz tepside hazır hale geldikten sonra artık pişirmek için fırına gönderebiliriz. Önceden ısınmış fırında 170 derecede kontrollü bir şekilde alt üst eşit olacak şekilde kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından fırına pişirme süresi farklılık gösteriyor. Siz yine kontrollü bir şekilde pişiriniz. Her fırının pişirme süresi bir değil arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Tuzlu kurabiyelerimin hepsini pişirmek için fırına gönderiyorum. Altı üstü hafif nar gibi kızarsın, pişsin, sertleşsin böyle. Kurabiyelerimiz olmuş demektir. Görmüş olduğunuz üzere benim kurabiyelerim pişti. Artık hazır. Şöyle ilk olarak altını üstünü bir göstermek istiyorum görüntüsünü. Daha sonra ikiye bölerek de size iç dokusunu göstermek istiyorum. Normalde turuncu bir görüntü var içerisinde salça olduğundan dolayı ama kameradan dolayı rengi biraz beyazımsı. Deneyen herkese afiyet ziyade olsun. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Bir sonraki tariflerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.